Ahmet Selim, ne yapacağız biz şimdi oğlum?
Bunu tartacağız.
Çıkartacak mıyız?
Anasına gireceğiz.
Evet, sonra yerlerine yerleştireceğiz onları. Yapboz gibi yapacağız değil mi?
Hadi çıkarak oğlum bunları gel.
Hadi babanla birlikte çıkartın.
Gel otur yere. Gel otur yere oğlum.
Otur anneciğim, babanın yanına otur Ahmet Selim. Babanla beraber çıkartın.
Olmuyor.
Ver bakayım.
Çok güzel ya Ahmet Selim, bir sürü hayvan var ya. Bu karoların üstünde bir sürü hayvan var değil mi?
Evet. Evet.
Ördeği de çıkart bakalım.
Gel buraya oğlum. Gel şuraya. Buradan başla. Neydi oğlum?
Kedi.
Kedicik. Kediler nasıl ses çıkartıyordu? Evet. O neymiş ya?
Köpek.
Köpekçik. Köpek nasıl ses çıkartıyor? Hu hu, evet. Kuşumuz papağan kuş. Evet. O nasıl ses çıkartıyor? Cik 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 diyor. <laughs>
Gel bakayım oğlum şuraya. Bak balık da çıkardık.
Evet, hepsini çıkardık şimdi biz. Ahmet Selim şimdi yerlerine yerleştirecek bunları.
At.
Ahmet Selim. Hepsini çıkardın mı? Hayvanlarımızı buraya koyduk.
<laughs>
<laughs>
Gel bakayım.
Hadi şimdi ördeği yerleştir bakayım Ahmet Selim.
Orası mı oğlum? Al.
Aferin oğluma. Güzel yerleştir.
Ters çevir oğlum. Aferin.
Evet, çok güzel oldu.
Kokla bakayım.
Evet.
Ne diyordu ördek oğlum?
Tamam.
Bak bak.
Bak bak bak.
Getir bir tane daha bakayım. O ne oğlum? Nereye koyalım onu? Evet, aferin sana. Gel şu tarafa.
Ya Ahmet Selim'in bu oyuncağı çok güzel. Bu yeni oyuncağı çok güzel ya, değil mi? Bir sürü hayvanlar var.
Tamam. At ne yapıyordu oğlum? Nasıl ses çıkarıyordu at?
<laughs>
Getir bir tane daha. O ne oğlum?
O neymiş?
Gö- göster bakayım anneye ne olduğunu.
Neymiş o anneciğim? Fil. Evet. Fili yerleştirelim şimdi.
Evet.
Evet, oraya koyuyoruz. Hadi bakalım. Ne oldu? <laughs>
Nasıl yapıyorduk? Evet. Hortumunu koydu değil mi oğlum?
Evet, hortumundan su çıkartıyordu değil mi fil?
Kuyruğunu da Koy, evet.
Buraya burası.
Evet.
Evet oğlum. Evet, şimdi yumurtla bakayım. Aferin. Bom bom bom.
Evet, yerleştirdi Ahmet Selim.
Bir tane daha hayvan göster anneye. O ne oğlum?
O ne?
Deniz kaplumbağası.
Deniz kaplumbağası.
Evet, deniz kaplumbağası. Onu da yerleştirelim.
Ters çevir oğlum.
Evet, önce kafasını yerleştir. Tamam, şimdi ayaklarını. Evet, çok güzel oldu.
Yeşil de bu çocuk, yeşil de.
Kedi.
Kediyi de yerleştirelim.
Ne yapıyordu kedi oğlum?
Kedi. Miyav miyav.
Miyav miyav. Bu ters çeviriyor değil mi oğlum?
Evet.
Yap bakayım.
Aferin. Kediyi de yerleştirdi Ahmet Selim ya.
Bir hayvan daha göster anneye.
O ne?
Köpek.
Evet, köpekçik.
Burası.
Köpekçik.
Burası.
Evet anneciğim.
Evet oğlum. Koy bakayım oraya.
Serseri.
Ters çeviriyor değil mi oğlum?
Evet. Önce kuyruğunu
Aferin.
Kuyu.
yerleştirdi oğlum.
Burası kuyu.
Evet.
Aferin sana.
Çok güzel oldu. Evet, iyice yerleştir.
Köpek nasıl ses çıkarıyordu oğlum?
Ho ho ho.
Gel. Gel göster bakayım anneye.
Oho.
Ho ho.
<laughs> Evet. Tamam. İyice yerleşti şimdi. Kaç tane hayvanımız kaldı ya? Üç tane hayvanımız kaldı.
Ne var oğlum elinde?
Elindeki ne?
Balina.
Balina.
Balina, <laughs> Yunus balığı.
Evet. Koy oğlum.
Burası.
Evet.
Evet, oraya yerleştiriyoruz.
Ters.
Ters miymiş? Çevir oğlum.
Mı.
Hah, aferin sana.
Evet, önce burnunu yerleştirsin oğlum. <laughs> Kuyruğunu yerleştir önce, evet.
Hı?
Oluyor anneciğim, oluyor. Bak şimdi oldu. Aferin, aferin sana. Evet. Ya Yunus balığımızı da yerleştirdik. Çok güzel oldu. Kuşumuz ve ineğimiz kaldı.
Kuşu göster anne oğlum.
Burası.
Evet, kuşumuzu da oraya yerleştiriyoruz.
Ters çevir oğlum kuşu.
Aferin oğluma.
Biraz yardımcı olayım ben sana. Şöyle.
Tamam. Kanatları kaldı anneciğim. Kanatlarını da yerleştir.
Nasıl ses çıkarıyordu oğlum kuşumuz?
Dik dik.
Evet, cik cik. Ve son hayvanımız kaldı. Bu ne Ahmet Selim?
İnek.
İnek nasıl ses çıkartıyor?
Mo.
Oo.
Yardım et.
<laughs> Sen yapabilirsin ama bence.
Yardım mı edeyim?
Gel.
Ayaklarını yerleştir önce.
Şöyle koy oğlum.
Gerisi kolay.
Çok güzel oldu Ahmet Selim'in hayvanları. Çok güzel oldu. Ahmet Selim. Çok güzel oldu değil mi?
Oğlum hadi ördeği bul bakayım. Nerede ördek?
Ördeğin üstünde zıpla bence. Evet, bana dön. Çok güzel. Tamam. Şimdi ne yapalım Ahmet Selim?
Hav nerede oğlum?
Köpek. Köpeğin üstünde zıplasın. Evet. Balığımızın üstüne gidelim mi? Balık balık balık. Evet, aferin oğluma benim ya. Şimdi
Ben kuşa çıktım oğlum.
evet, babası kuşa çıktı. Kedicik neredeymiş kedicik? Evet, kediciğin üstünde de zıpladık. Ahmet Selim. Ee, kırmızı kuş nerede? Kırmızı kuş. Evet. Sarı fil nerede? Sarı fil. Evet. Evet, aferin Ahmet Selim'e. Şimdi arkadaşlarına bay bay de.
Bye bye.
Görüşürüz.